Mevlana Hazretleri evine girince, "Ey evimin hatun hakanisi, evimizde bir şey var mı? Yiyecek, içecek." Eşi yok der. Yani yarım avuç bulgur da mı yok? Eşi yine yok der. Bir kaşık tarhana da mı yok? Yok, hiçbir şey yok. Bir lokma ekmek de mi yok? Hayır yok. Bugün evimizde hiçbir şey yok. Bunun üzerine Mevlana Hazretleri bu yok cevapları karşısında sevinir ve desene Hatun Hakan'ım, bugün evimiz peygamber evine dönmüş. Ey müminler! İtaat ediciyi asiden ayırmak için sizi gazada düşmandan korkmakla yahut oruç, kıtlık ve açlıkla, zekat ve bir zarar neticesinde malın azalmasıyla, hastalık ve zayıflık gibi beden noksanlarıyla, gök ve yer afetlerinden meyvelerinizin veya meyve yerinde olan evlatlarınızın mahv ve noksanlığıyla imtihan ederim. Ey Habibim! Sen sabredenlere ikramımı müjdele.